Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir kıvamında güzel bir hamur yoğuruyorum. Birazdan dereotlu poğaçamızı hazırlayacağız. Maydanozlu dereotlu. Evet, maydanoz ve dereotumuzu ayırdık. Peynirimiz de hazır. Bunu iyice elimize yapışmayacak kıvamda yoğuracağız. İçinde tereyağı, sıvı yağ, kabartma tozu, tuz, azıcık bir sirke mevcut. Bir iki çay kaşığı da tuz attık. Böylelikle yoğuruyoruz. Evet, yoğurma işlemimiz bitti. Dinlenmeye aldık hamurumuzu. Evet arkadaşlar, şimdi iç malzemesini de hazırladık. Dereotu, maydanoz, peynir. Şimdi dinlenmiş olan peynir şey hamurumuzu artık yavaş yavaş şekle sokmaya geldi. Evet arkadaşlar, poğaçalarımızı şekline soktuk. İçine peynir, maydanoz, dereotunu da doldurduk. Tabii içine ben birazcık az bir şey pul biber, bir de kırmızı tatlı biber koydum. Şöyle şundan ve kırmızı pul biberimizden koydum. Şöyle tat versin diye. Şimdi çörek otu ve yumurta sarısını üzerine serpiştireceğiz. Evet, finale geldik. Şimdi yüz seksen derece önceden ısıttığımız fırınımıza poğaçalarımızı veriyoruz. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şimdi bunu şöyle altta şöyle hoppala. Tamam. Bakalım. Evet arkadaşlar, bakalım poğaçalarımız pişti gibi gözüküyor. Beraber bakacağız inşallah. Güzel olduğunu ümit ediyorum. Bakalım şöyle, o nar gibi kızardı. Evet, çok güzel. Harika görünüyor. Yine peynirler taşmış. Çünkü bol bol doldurdum içini. Pastanelerde içine bir çay kaşığı bile koymuyorlar peynir. O kadar para alıyorlar. Bakın, doya doya bol malzemeli bir poğaça.
Görüşmek üzere. İyi günler.